Ne diyorsunuz? Ben ESesCRAYZ. Ve bugün sizlerle birlikte Buckshot Roulette yani pompalı rulet oynayacağız. Ben gibi manyak için güzel bir oyun. Başla amına koyayım. Vur çocuğunu. Pompalı rulet ha. Tam ben benlik amına koyayım. Ortam müthiş. Hadi bebeğim. Yeah. Kopuyoruz moruk. Yeah. Mükemmel ortam ha. Oo, selamünaleyküm. Lütfen fergatnameyi imzalayın. Yeter amına koyduğum. İsim S S C nerede? Crazy. Tamam, S S C R. Memnun oldum. Misyor gibi bizde de yani Mister gibi S S, anladın mı? Sayın yerine S S. Kurpiyer. Biri fişek. Gerçek, iki boştur. Hadi gel amına koyayım. Gerçeklere bilinmeyen bir sırayı eleştiriyorum. Sana inanmıyorum ki ben amına. Ay ben mi? Gel amına koyayım. Ananı sikeyim. Yarra yedik. Boş ol. Aa, siktim seni. <laughs> Amına kodumunun oğlu. Öl. Piç. Köt köt. Tamam, kurpiyerin anasını siktik. Oo, ağız yüz dağılmış amına koyayım. üç boş iki gerçek. yüzde otuz şansımız var amına koyayım. Yüzde aynen yirmi sekiz falan. Sırasıyla değişti. Adamın ağzı yüzü dağıldı amına koyayım. Baba salla. Ananı sikeyim senin ya. Boku yedik. Vurdu bizi. Bizi rahat vurdu. Gerizekalı. Gerizekalı amına koyayım. Siktik. Mükemmel bir oyun ya. Ortam şahane amına koyayım. S S C R. Galibiyet. İkinci round mu? Vay amına, hadi ye. Hadi biraz daha bunu ilginç hale getirelim. Getirelim amına koyayım. Oo, wow, wow, ne, ne oluyor amına? İki, her iki her birine dolu mühendis daha fazla. Ne lan bu? Buna kelepçe. Oo, fantezi diyorsun ha. Oo. Tamam, aa, elini yüzünü bu hale hep sikmeyen Remzi'nin amına koysunlar hadi. Hadi yarrı. elli elli amına koyayım. Bu ne işe yarıyor? Ha, tamam yarrı. Ha, tamam kaldın mı? Yapıştır orospu çocuğu. Tamam bekle. Ha, eli bağlı bir daha mı sıkıyorsun? Boku yedin. Sık öl orospu çocuğu. Küt am.
Tamam. Kurpiyer nasıl sikilir adlı çalışma. Çok iyi. Aha tamam hadi. O ver malzemeyi. Ne veriyorsun? Bu ne? Bıçak. Bu. Adamın ismi Gat'mış. O bir tane daha bıçak. Bak kanka bıçağı açıyorsun direkt kafaya fırlatıyoruz pompalıdan sonra. yüzde elli yüzde elli yarrayı. Bağla sen bir kendini. Tamam bu buna yarar. Bu ne işe yarıyor? Ucunu kes. iki x hasar bu ne? Sik belasını. Amına koydu ha. Oo iki x hasar. Tamam geri açtı. O geri eli kapalı. Kanka yüzde elli yüzde elli değil mi? Yapıştır çocuğunu. Hadi. Anasını siktik. Öldü adam bak kanka. Hasar yemeden bitiririz amına kodum oyunu. Biz büyük ihtimal tek yeriz zaten. ESesCRAYZ galibiyet. O sonra gel amına koyayım. Son çatışmaya vardık uzun süre sonunda. Ne uzun süresi, ananı siktim seninle. Artık defilebilir yok. Kan nakitleri yok. Şimdi sen ve ben dans ediyoruz. Yaşam ve ölüm kıyısında. Gel bebek, her an her yerde çatışırım amına koyayım. Gel. Dans ha? Yapalım, dans edelim amına koyayım. Hadi sikiş modunu aktif et. Adam sikiş modunu açıyor amına koyayım. Oo, tamam tamam hadi be tamam yarraydı. Her birine o dört tane ha. Yani ben siktim. Nargi enerjici o kelepçe. Sana da seni çok rahat siktim moruk. Oo. Oh, mau bebeğim. Buna bak be. Bu ne diyor? Aha dolu siktim seni. Öl orospu çocuğu. Küt amına koydum. Şık şık. Tamam. İlkel garanti. Ne bakıyorsun yarra? Oo sigara yaktı. Oo yak bebeğim yak. Son sigaralarını yak. Amına koydum şimdi siktim seni. O canı fullendi. Ne sikime yaradıysa. Kanka boş zaten amına. Kullan kullan da kullan. Boş ki yarrak. Tamam. Oo iki x hasar. Bir tane daha enerji. Oo sigara. Severiz. Oo tamam. Ananı siktim seni şimdi var ya. Kaç dolu kaç boş. Ananı sikeyim. üç üç. Boku yedik. Birayı salla kanka kafaya. Dolu gitti. İş bir daha amına koyayım. Gitti. Envanterden düşerim bunlar. Ananı sikeyim yan dolu gitti.
Tamam üç dolu da gitti amına koyayım. Tamam bak üç dolu da gitti ki amına. Bu elde kimse olmaz. Bak gene kafamı sıkıyorum bak. Tamam üç. Kaç mermi var lan orada? üç altı yedi sekiz. Ananı bacını sikeyim. altı bekle. Hayır lan şey kelepçe kullanaydık ananı sikeyim. Tutarsa siktik. Ananı sikem yarra yedik. Yarra yedik. Aa, tamam yarra kafa dolu mermi gitti. Kaç tane mermi var amına koyayım? Ananı sikeyim iki x hasar mı yedik? Ya ananı sikeyim yanlış yapmadık amına koydum. Orospu çocuğu. Dans ediyoruz. Bu arada dans ediyoruz. Ben nasıl ölmedim amına koyayım? Ben ananı siktim sen. Ananı sikeceğim bekle. Oo sigara ver. Bak iyi şey bunu verme, bu bir boka yaramıyor ama. İyi iki tane ver. Bak ben o verdiği mermiyi sayamadım ki. üç boş iki yer yani yarra. Ben size kelepçelerim tecavüz edeyim sana gel. Adam var var ekipmanı da çok iyi ama. Sen bir domal. Şuna bir bakabilir miyiz? Dolu. Tamam. Ananı sikeyim iki x yapaydık ya. Bir sigara yak. Ölüyoruz ama öf. Ananı sikeyim bekle. Kanka şimdi bir tane sıktık. Tamam mı? iki boş. üç dolu var. Bir sıktık iki iki. elli elli iç şunu. iki gitse iki kalır. Tamam boş gitti. Şimdi sıksam tutar herhalde. Herhalde tutacak. İşimi garantiye alayım. Aa, kele abi kelepçeleyemiyor. Kurpiyer. Hadi. İşte bu be. Şimdi merminin teki dolu. Bir sıktım, bir sıktım, bir boşalttım. Bir mermi ve gerçek ve götümü sikti. Ya sigaranı sikeyim bitti amına kodum. Aga sigara can mı verir amına koyayım, ne saçma bir şey. Dolu. Çok iyi. O dolu zaten. Neyine bakıyorsun ki? Çok ilginç. Ne ilginç? Geri zekalı. Ha siktir. Ananı, ananı sikeyim iki x. Orospu. İyi altta ciğere var. Tamam. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim sen. Ölmedim amına kodum hadi. Dans he dans et dans dans. Adam dans istiyor. Dans sana dans amına. Kapı çocuğu.
Aga valla bundan sabaha kadar katışırız böyle. Aga iyi şey ver. Bunu verme ya. Anan tamam güzel. Tamam iki paket ciğer. Şimdi ben ciğeri fullerim amına. Dört dolu iki boş. Bok yedin amına koyayım sen. Elini kelepçeleyip sikeceğim sen amına koyayım. Aga bir sigara yak önce bir. Sikerim amına koyayım. Bir cami dol. Bir fulle hatta onu bir. Bir daha iç. Koca paketten bir tane içiyoruz. Kafamızı sikeyim ben amına. Bak bir dolu mu gerçek mi amına koydum. Boş. Tamam. Benim var ananı sikeyim ananı. Tamam. Tamam. Bir kelepçele sen. Tamam. Sana var hak mak tanımayacağım ama. Küt. Tamam. Bir daha sıkacağım ben sana şimdi amına koyayım. Bir de kelepçeliyor musun sen? Kelepçeleyemem. Bir daha sık amına koydum. Aa siktim onu. Yok. Ya bir daha sıkacağım ben sana zaten ne? Hazır mısın? Her zaman I am ready amına koyayım ready. Hadi yarraydınız. Sıra bende yarrak yok öyle kanun. Çok iyi. Ne? beş dakika sonra onu sikeceğim sana var ya. Aç aç. Okudum. Anamızı sikti orospu çocuğu ya. Ananı sikeyim. Şimdi merminin biri boş, şunu iç. Tamam siktim seni. Kanka kaç boştu? dört taneydi. Bir ben yedim. iki on yedi üç. Aga şimdi yiyesim de yok. Kurpiyara sık bir. Aga öyle amına kodum sen artık yani. Fantazi ölümsüz bir orospu çocuğu. Yok can yok ki. Ha benimki de git. Ananı sikeyim ne oluyor? Oo para! Para mı ne o? Ne oluyor? Para! Ananı sikeyim. Kanlı bir güzel kokulu para. Kanlı para çok severim var ya. Kazandık mı? Üf. Ananı sikeyim var ya üç mermi yedik. Pompalı üstünde. Tebrikler S S C R. Oh oh man. Kapılar tekmelendi. Sigara içildi üç. Emele bira içildi. altı bin altı yüz altmış altı para.
Herhangi bir tuşa basıyoruz amına. Bir katı mı yoksa hiç mi? Aa siktir. Kendi kendime o beni öldürecek. Elveda.